Direkt, endirekt ve boş işçilik saatlerini nasıl saptayacağız? Siz nasıl saptıyorsunuz? Direkt, endirekt ve boş işçilik saatlerini hesaplayın. Bunun için bir kartımızın olması lazım. Göstereceğim onu. Direkt işçilikler, işçi fiilen üretim yaptığı sırada oluşan ücretlerden oluşuyor direkt işçilikler. Eğer parça başına ücret ödüyorsa üretilen parça miktarını izlememiz gerekiyor. Yok zaman esasına göre ücret ödüyorsak o zaman işçilerin üretim için harcadıkları süreleri izlememiz gerekiyor. Birden çok mamul üreten işletmelerde puantaj kartları dediğimiz kartlar var. Burada bu puantaj kartlarında hangi saatler arasında hangi üretim partisi üzerinde çalışıyor, hangi saatler arasında temizlik, küçük onarımlar gibi üretim dışı işlerle ilgileniyor.
Artık yaptım.
Olan nedenler nedir bu? Mola, tuvalete gider, gözlüğünü temizler, ne kadar zaman boş kaldı ve hangi saatler arasında olağan dışı nedenlerle boş kaldığı gösteriliyor. Hemen yapı eğitimi almış arkadaşlara soruyorum. Hangi saatler arasında üretim dışı işle olan nedenlerle olduğu, şu nedir? Kişisel gereksinimler, değil mi? Şu nedir? Olağan dışı nedenler.
Makinenin arızalanması.
Bunlar en eş zaman dediğimiz uzun duruşlar. Yani yarım saatin üzerindeki duruşlar ise nedir?
Ham madde gelmez onu üretiyor.
Tamam. Ama bunun işte bizim öğrettiğimiz iş etüdü tekniklerinde eş zaman dediğimiz zamanlar oluyor bunlar. Yani uzun duruşlar. Ve bunun için de arkadaşlar şöyle bir puantaj kartı kullanıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Ne oluyor? İşçi saat kaçta üretime başladı, kaçta bitirdi, üretimle ilgili. Tabii bunun yanına neyi ürettiğini de yazıyor. Sonra yan işler, buna verilen yan işler neydi? Ve boş zamanlar. Boş kaldı, niye boş kaldı? Malzeme gelmedi. Niye boş kaldı? Küçük onarımlar yaptı.
Makine Bantlarını değiştirebilir boş kalan.
Ha. Ya da iş emri gelmedi. Her şey hazır bekliyorlar. Ya da elektrik kesildi gibi.
Tamam.
Bunları yazması. Şimdi bunun için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Bizim işçimize bunun doğru düzgün bir şekilde aktarılması gerekiyor. Ki hani bu bilgileri bize doğru olarak işçiler verebilir. Sizde böyle bir şey var mı puantaj kartı? Peki bu boş işçilikleri, yan işçilikleri falan nereden buluyorsunuz?
Sen Bey kim? Zaman ölçümüyle yani neyle gözlemle?
Hocam arkadaşlarım da burada ifade ettiği gibi o detaylara girecek kadar altyapı tam oturmuş vaziyette değil.
Hı.
Ancak biz görsel şeklinde bunu yapıyoruz. İşçiden kaynaklanan ya da herhangi bir şey söz konusu olduğu zaman müdahale edebiliyoruz. O giriş çıkış prensibine göre ama içeride herhangi bir müdahale söz konusu değil.
Hocam şöyle söylesek nasıl olur? Biraz önce arabada gösterdim ya çalışmayı.
Hı.
Zaten bir hattın çalışabilmesi için Hüseyin Bey de burada. Yani oradaki işçilerin ve istasyonların çalışır pozisyonda olmuş olması gerekiyor. Bir hatta işte bir gün içerisinde çıkacak sayı belli. O gün içerisinde çalışacak olan işçi sayısı belli. Dolayısıyla bir tane birim ürünün üretilmesi için gerekli olan işçilik dakikası, bu dakikadan da dolayısıyla işçilik maliyetine uzanabiliyorsunuz.
Hı.
Artı aynı zamanda zaten değişken giderler olarak malzeme maliyetlerini de bunun üstüne toplayıp değişken giderleri ortaya çıkartabiliyorsunuz.
Ha, ama şunu söylüyoruz burada, bizim için önemli olan hani ürünün maliyetini hesaplarken direkt işçilikler.
Tamam.
Ya o sizin o zamanların içinde direkt endirekt işçilikler ve boş kalan süreler de olabilir.
Tamam. Zaten onu da hesaba katarak Hüseyin Bey belli bir diyor ki ortalama şu kadar üretebilirim diyor, değil mi?
Hı.
Ama bakın şöyle Ceylan Hanım, tamam kısa sürelerde bir 5-10 dakika durmalarda yapacak hiçbir şeyiniz yok.
Yok yok, onu zaten şey yapmıyorum.
Onun hiçbir şey, yarım saat dursanız yapacak bir şeyiniz yok. Ama yarım saat geçtikten sonra bir saat, siz oradaki tüm işçileri başka bir işe yönlendiriyorsunuz. Ve bizde şu standart belirli yani.
Hı. Ama o zaman direkt yapmamış oluyor, başka bir iş yapmış oluyor değil mi? Yani işçi...
Yani hazırlık konusuna yardım ediyor.
Ama şimdi şu var.
Ha, ama o ürünün direkt işçiliği değil o.
O şey. Boş durmuyor yani. Değil, değil. Ürüne direkt yansıtmak için onu
Anlatabiliyor muyum? Ha.
Ama şimdi şu var. Direkt işçilikte ama şu var. Fiiliyatta da olan şu. Siz X ürününü ne kadar adeti ne kadar işçiyle yapacağınız belirli. Ne yaptınız?
Hı.
A ürünü yapmadığınızda B ürününü değerlendirdiniz. Ne oldu? A üründeki esas işçilik olan B ürüne verdiniz. Orada da esas işçiliğe dönüştürebiliyorsunuz.
Hı.
Yani değişen hiçbir şey yok. Kalktınız, malzemeniz yok. Olan bir şey söyleyeyim geçen gün.
Ha, tamam.
Daha çarşamba günü oldu.
İşçi açısından bak.